Kıymetli hemşerilerim, öncelikle Ramazan ayınızı tebrik ediyoruz. Bu güzel günde, bu mübarek günde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk bizlere bayram hediyesi göndermiş. Şu arkada görmüş olduğunuz zeytin rengiyle bezenmiş halk otobüsümüz ve yıllardır özlemle beklediğimiz bir hizmet. Allah'a hamdolsun bugün burada Mehmet Öntürk Başkanımızla birlikte bu hizmeti Altınözlü hemşerilerimize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramdan önce kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız bizlere bu araçları, bununla beraber bir iki araç daha gelecek ve inşallah artık Altınözü gelişen, büyüyen Altınözümüzde bunlarla beraber vatandaşlarımızın ulaşımını sağlamış olacağız. Bu hizmetin getirilmesinde başta teknik altyapıyı çalışan daire başkanımıza, şube müdürümüze, Altınözü Belediyesi çalışanlarına ve en önemlisi de geldiği günden itibaren gece gündüz demeden Hatay için çalışan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Daha güzel hizmetlerin, daha güzel günlerde birlikte kullanmak üzere her birimize ayrı ayrı sevgi, saygı, muhabbet sunuyorum. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.